Merhaba arkadaşlar, İstanbul Teknik Üniversitesi Yüksek Gerilim Laboratuvarı'nda bulunmaktayız. Fakültemiz 3 bölümden oluşuyor. Elektrik, elektronik ve kontrol bölümleri. Şu an Elektrik Mühendisliği bölümünün Yüksek Gerilim Laboratuvarı'ndayız. Amacımız sizlere elektriğin etkilerini, özelliklerini göstermek. Bununla ilgili elektriksel boşalma, yalıtkanların davranışı, yüksek gerilim üretilmesi, yüksek gerilim ölçülmesi, etkileriyle ilgili bazı küçük deneyler göstereceğiz. Bunlardan bir tanesi bildiğiniz gibi cam yalıtkan bir malzeme. Bir yalıtkan malzemenin elektriksel zorlanmaya karşı dayanımını göstereceğiz. Bir sehpa üzerine koyduğumuz cam ve bunun üzerinde yüksek gerilim elektrik uygulayacağız. Elektriği geçirmediği sürece bu camın da nasıl bir davranış içinde olduğunu bu deney sırasında göreceğiz. Camla elektrik mücadeleye başlamış durumda. Arkadaşlar şimdiki deneyimizde yıldırım olayını simüle edeceğiz, benzetimini yapacağız. Biliyorsunuz gökyüzünde bulutlarımız var. Bunlar elektrikle yüklenirler. Yüklenir, yüklenir, yüklenir. Belli bir yüke geldikten sonra yer yüzeyindeki varlıklar evlerimize, ağaçlara, bu elektriksel boşalma olur. Tabii bildiğiniz gibi elektriksel boşalmada özellikle yapıların en yüksek yerlerine, örneğin bacasına boşalma olacaktır. Buna karşı koruma önlemleri olarak da Benjamin Franklin önerdiği örneği yakalama. Şimdi gördüğünüz gibi bacasına yıldırım çarpmış oldu. Biraz sonra evi yıldırımdan korumak adına yıldırımlık koyacağız. Tabii ki yıldırımlığın evi nasıl koruduğunu hep beraber gözlemiş olacağız. Yıldırımın eve düşmesini engellemek, evi yıldırımdan korumak için paratoner adını verdiğimiz ya da yıldırımlık Türkçesini söylediğimiz yıldırımlığın evi yıldırımdan nasıl koruduğunu bu deney sırasında hep beraber gözlemiş olduk. Tekrar bakacak olursak yıldırımın eve değil paratoner üzerinden toprağa, böylelikle yıldırımdan evimizin korunduğunu hep beraber deneysel olarak gözlemiş oluyoruz. Elektriğin temel yasalarından birisi Faraday yasasıdır. Faraday iletken hacimler içinde elektrik alanı sıfır olduğunu söylemiştir. Bu da örneğin arabanın içi, uçağın içi, trenin içi, geminin içi olabilir. Bunu göstermek için sizlere adına yasadan alan FaradayKafesi içinde ben bulunacağım. Üzerine elektrik gelecek. Göreceğiz ki yasanın ne kadar doğru olduğunu, içinde bulunan kişilerin bu tür durumdan etkilenmediğini, tıpkı arabada bulunan, uçakta bulunan insanlar gibi. Şimdi deneyimizi gösterebilirim.
Bilimde adını çok duyduğumuz kişilerden biri de Nikola Tesla'dır. 1850'lerden 1946'lara kadar yaşamış ve bu sırada yaklaşık 750 buluşu olan bir bilim adamından söz ediyoruz. Buluşlarından birisi kablosuz elektrik enerjisi üretmekle ilgili. Onun bu buluşunu burada deneysel olarak gerçeklemiş ve uygulamasını yapmış bulunuyoruz. Şimdi Tesla üreticini çalıştıracağız. Bir rezonans transformatörüdür ve bununla elde ettiğimiz elektriği etkilerini görmek bakımından örneğin bir lambanın bu aldığı enerjiyle yanmasını sizlere göstermiş olacağım. Şimdi gerilimi yükseltildi. Üreticimiz çalışmaya başladı. Gördüğünüz gibi normalde bu floresan herhangi bir yerden elektrik almamakta. Sadece bu kaynaktan yayılan enerjiyle yanmakta. Bunu profesyonel amaçlar için kullanıp şarj amaçlı, bir elektrik üretimi amaçlı kullanmak mümkün. Bu sadece bizim deney gösterme amaçlı size yaptığımız bir uygulamaydı. Bu geliştirilebilecek bir çalışmadır. Elektriğin farklı türleri var. Alternatif gerilim, doğru gerilim, darbe gerilimi. Sizlere bir doğru gerilim üretici ve onun yarattığı elektrostatik alanların etkilerini göstermek adına VanDeGraagÜreteci adı verilen bir üretici tanıtacağım. Bu üreteçte bir döner kayış üzerinde elektrik yükleri hareket ettirilip bir küre üzerine toplanır. Toplanan bu yüklerde oldukça yüksek gerilimlere kadar statik elektrik sağlamış olur. Eğer bu küreye dokunan, temas eden yalıtılmış bir kimse bu yükleri üzerine alırsa elindeki yük, üzerindeki yükler çevresine elektrik alan çizgilerini izleyecek şekilde hareket etmeye yönünde eğilim gösterir. Örneğin saçımız aynı elektrik alan çizgilerini izleyecek şekilde havaya kalkar veya vücudumuzdaki bütün tüyler bunu izleyecek şekilde davranır. Bunu deneysel olarak da sizlere göstermiş olacağız bu deneyde.